Merhabalar, ismim Serkan YILMAZ. BiSoft Bilgi Teknolojilerinde proje yöneticisi olarak çalışmaktayım. Merkezimiz Ankara'da olması sebebiyle aslında Türkiye'nin birçok yerinde projeler gerçekleştiriyoruz. Konya'da yakın zamanda bir süt bank projemiz gerçekleşti. Bu proje kapsamında da süt dağıtımını kontrol ettiğimiz ve yönettiğimiz bir yazılım projesi gerçekleştirdik. Önümüzdeki günlerde de daha doğrusu şu anda halihazırda üzerine çalıştığımız Waterland isimli yeni nesil bir IoT ürünümüz var. Bu ürünümüzle de suyun kalitesini anlık olarak takip ederek ileri seviye analizler yapabileceğimiz bize olanaklar, imkanlar sağlıyor. Çünkü suyun hayatımızdaki önemini hepimiz biliyoruz, farkındayız. Böyle bir proje üzerinde şu anda çalışıyoruz. Bunu hem yazılım hem donanımın entegre olarak çalıştığı bir sistem. Bunun üzerinde işte %100'e yakın yerli bir üretim yapma çalışmalarımız hala devam ediyor. Bu tür etkinlikleri bizler çok faydalı görüyoruz. Çünkü hem sektördeki firmaların birbirleriyle etkileşimleri açısından hem de gerek özel sektördeki gerek kamu sektöründeki kurumların sektörden haberdar olmaları ve onların gereksinimlerini anlayarak onların ihtiyaçlarına çözümler sunma açısından faydalı buluyoruz. Mümkün olduğunca da gerek yurt içi gerek yurt dışı bu tür etkinliklere katılmaya çalışıyoruz.